Bu Nisan'da devler sadece D-Smart'ta.
That's great.
iki bin on üç en iyi yabancı film Oscar'lı Aşk.
Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a?
Ve tüm şovlarıyla Cem Yılmaz.
Bir mesajı var mı gösterinin?
Var, alacağım.
Naomi Watts, Ewan McGregor'la Oscar adayı Kıyamet Günü.
Lucas!
Richard Gere ve Susan Sarandon'la Altın Küre adayı Entrika.
Just try me.
Ve Atom Çağı'nın polisi Trap.
Yeah.
Kahkaha Fırtınası, Çakallarla Dans iki, Hastasıyız Dede.
Ne oluyor lan? Hastasıyız dede.
Gözetleme Kulesi.
Dipsiz Göl dinlemede normal.
Tepenin Ardı.
Burası benim tapulu arazim.
Ve yeni heyecan serisi Primeval New World. Formula bir, MotoGP yarışları ve Fight Network. otuz dört H D kanalıyla hepsi ve daha fazlası Nisan'da sadece D-Smart'ta.